Arkadaşlar, bugün bu zombili dünyada 100 gün hayatta kalmaya çalışıyorum. Ben biraz video dışında kasım gerçekten çok zor. Şu an 4 gün kaldım ve zor modda. Kapım gitmiş. Allah'tan yedek kapı yapmıştım. Şimdi şöyle size de göstereceğim arkadaşlar. Dün gece bayağı zombiler geldi falan. Böyle 30 tane zombi vardı. Çok fena oldu arkadaşlar. İkili kapımız hazır. Oh yeah. Oh yeah. Şu an bir tık daha dar alanımız var. 31 tane camımız var. Nice. Oha. Çok camımız oldu şu an. Ha, ben sen buraya açık bırakmışım. Dün gece buradan girdiler. Abi zor mu? Tam mı? Az kalsın ölüyordum. Bak demir kasklı bir zombi var, tamam mı? Demir kılıcıyla bana bir tane vurdu, 7 kalp hasar. Dedim bu ne? Abi zombiler güçlü. Zombiler güçsüz diyenler ne oldu? Zor. Şuradan bir tane var. Bu dünyada kasılmak çok ama çok ama çok ama çok ama çok ama çok zor. Dünyada yemek sorunu var. Hem de çok. Ve bu olay bir köyde arkadaşlar. Şöyle. Demir golem hala nasıl ölmedi, hep uyuyor. Ben bugün uyuyamayacağız. Sizinle birlikte bugün gece dolaşacağız. Ya da madene gireceğiz. Zombi yanı maden bulmak bayağı zor. Dur. Yani bu dünyada maden bulmak biraz zordu gerçekten. Ama bence kasılabiliriz bu dünyada. Bu dünyada abi full netherite koruma dörtlü set bile belki işe yaramaz.
Burası altı boşluk. Ben oradaki itemleri almış. Şimdi ben hemen biraz madende kasılıp geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Şu an 5. güne geçiyorum. Evet. Birazcık maden yaptım. 6 tane lapis de buldum. Toplam 31 tane demirim var. Artık eşyalarımızı demir yapmaya geçebiliriz. Şimdi bir tane balta, bir tane kılıç, bir tane kürek, bir tane de çapam lazım. Yok. Bir level daha atladık be. Yürü be Minecraft. Bir kask. Bunlara bir de basacağım. Tamamdır. Bayağı kasıldığımızı düşünüyorum şu an. Gece mi oluyor? Yok, tamam uyuduk. Aa, sanırım video dışında bir tane zırhçı bulmuştum. Ben sanırım o öldü. Oğlum. Çok kötü oldu bu. Bekle. Şöyle hemen bizim standart yani bunlar artık. Aa, ölmemiş. Burada arkadaşlar ölmemiş demirci. Bizim zaten bunu tüm YouTuber'lar yapıyor. Ben hatta. İnşallah vurmaz bu arada bana. Şuraya gramacık vurmaz. Karşıya aşağı insem. Ve pot dolar. Bak. Kaldın mı? Arkadaşlar bloğumuzu harcamaya gerek yok. Demir bu yerde benim hiçbir şey yaramayacak. Neden? Çünkü zaten demir golem parçalanıp gider.
Şu an dümdüz bir alan. Zombiler buraya hemen anında böyle gelebiliyor dümdüz olduğu için. Zaten düz yapmak istiyorum da. Yani bilmiyorum. Aslında hazır yapmama hiç gerek yoktu. Neden? Çünkü yani zaten moblardan falan çok fazla set düşüyor. Son bir de pantolonu yapmadık hemen. Ayak. Sandık. Sandık üzerimiz böyle. Bence güzel bir sandık üzerine. Şöyle yapalım. Domuz ikinci buçuk toplar oldu. Bu bölümde gördüğünüz gibi birazcık kasıldı. Biraz. Ve 6. geceye geçtiğimizde ya da 10 gece mi yapsak yok. Biliyorum. Aa bekle, benim şurada çıktığım yer var. Bir tane çekmek. Tamam, çıktım. Bir tane daha güzel. Bir de iz oluyor lan. Sonra tekrar geliyor. Sadece başka yollardan mı açılıyor? Sanırım. Aynen. Artık neden çıkmıyor? Yani elim yoruldu, mouse kopacak. Ya ben şimdi tüm demirlerimi arıyorum hemen. Hadi bak size öldüreceğim.
Tam bir tane. Tamam. Neyse şu an biraz da gidelim demirlerimizi biz de bu sıradan şöyle. <laughs> Böyle. Niye yakılmadı lan? Galiba bunlar öyle. <laughs> Buraya. Ne bakıyor? Senin ailen yok. Var ama cennette. Bunlar nerede? O çok. Şimdi ne zombi sesi geliyor? Terk edilmiş bir yer mi bu? Evimizi taştan yapalım. Yani biliyoruz şimdi. İnce bir şey zehirleniyorduk. Yani zehirlenmiyorduk da. Yani çürük et yiyince falan. Açlık sorunu oluyor. Biraz alanını düzleştireceğim. <laughs> Şaka yapıyorum, çok düzenli. Ama ben yine de şöyle birazcık alanı düzenleştireyim. Şöyle. Aha, en az kırılan şey kazma. Maden gidiyorum 2 saat çıkmıyorum, kırılıyor. Videomuza bakalım. Alanımızı değiştirdikten sonra videoyu da bitirelim. 12 dakika olmuş. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Videomuzu beğendiyseniz abone olup like atabilirsiniz. Ücretsiz bunlar. Hepinize çok seviyorum. Ben video dışında 10 gün yaparım. Görüşürüz. Lan bir daha.